Merhabalar, Seval'in Günlük Yaşamı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel içli bir hamur kızartma tarifi paylaşacağım. İçinde patates var, peynir var, yumurta var, süt var. Çok besleyici, nefis bir tarif. İçi de yağ çekmiyor gördüğünüz gibi. Hemen yapımına geçiyorum. Deneyeceklere de şimdiden afiyet olsun diyorum. Patates çırpma tarifini daha önce paylaşmıştım. O tariften bir kase patatesi ayırdım. Hamur işinde kullanmak için. Şimdi patates çırpmanın hemen bir hatırlatmasını yapacağım. 3 tahta kaşığı zeytinyağında soğanları kısık ateşte kavuruyorum. Bir tatlı kaşığına yakın yarım tatlı kaşığı da tuzu ilave ettim. Soğan kavurduktan sonra patatesi de kavurdum. Sonra baharatlarını ilave ettim. Karabiber ve nane ilave ettim. Bir kase ayırdım. Karıştırma kabıma bir yumurtayı kırıyorum. Bir su bardağı sütü de ilave ediyorum. Bir kase kavurduğum patatesi de ilave ediyorum. 2 büyük parça peynir de ilave ediyorum. İç malzemelerini dilediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Bir su bardağı unu ve kabartma tozunu ilave ediyorum ve spatula ile karıştırıyorum. Unu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave edeceğim. İkinci bardağımı ilave ediyorum. Üçüncü bardağı ilave ediyorum. Toplamda 4 su bardağı 200 miligramlık su bardağı un kullandım. Hamuru güzel kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Tam olarak 4 su bardağı un kullandım. Sizin yumurtanın büyüklüğüne göre de değişebilir bu ölçü. Hamuru yoğuruyorum. Hamuru tezgaha aldım. Tezgahta da yoğuruyorum bir miktar daha. Hamuru iki eşit parçaya böldüm. Önce birinci parçamı beze haline getirip çok az bir un serpip yapışmasın diye tezgaha az unu serpip daha sonra açıyorum. Mantı hamuru gibi kalınlıkta olacak. Ne çok ince ne de çok kalın olacak. Açabildiğiniz kadar açın.
Hamuru açtıktan sonra bıçakla kare kare kesiyorum. Dilerseniz bu aşamada bardakta kullanabilirsiniz. Derin bir tencereye sıvı yağ alıyorum ve sıvı yağ iyice kızdıktan sonra hamuru kızartın. Soğuk yağ kesinlikle kullanmayın. Bakın hamurun kalınlığı da bu şekilde. Hamurları atıyorum yağa ve çevirerek kızartıyorum. Yağ kızdırdıktan sonra orta ateşe alabilirsiniz. Ne çok sıcak ne de çok soğuk olacak. Güzel böyle kızartma kıvamında yağınızı o şekilde ayarlarsanız çok pratik bir şekilde hemen arka arkaya kızartabilirsiniz. Yani 10 dakika içerisinde hazır olacak nefis bir tarif. Hamurları bu şekilde lokma tatlısı kızartır gibi çevire çevire yağda kızartıyorum. Yağını süzdürerek tabağa alıyorum. İkinci beze hamuru da açtım. Yine dilimliyorum. Ve ikinci bezeyi de bakın kalınlığını tekrar gösteriyorum. Bu şekilde kızartıyorum ve hemen sıcak sıcak servis yapıyorum. O kadar pratik bir tarif ki yapmaktan inanılmaz keyif alacaksınız. Ben sürekli yapıyorum bu tarifi. Sizinle de paylaşmak istedim. Misafiriniz geldi diyelim. Misafiriniz otururken hemen çay demlenmeden çok kısa sürede hemen yoğurup açıp saniyeler sürmeyen kızartma, yağ kızdıktan sonra çok pratik bir şekilde kızarıyor çünkü. Hemen servis, sıcak sıcak servis yapacağınız güzel bir hamur içi işi. Kesinlikle yağ çekmiyor. Pufidik pufidik nefis bir tarif. Umarım siz de beğenir ve denemek istersiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup izleyip beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça